Arkadaşlar bugün karşınızda. Benim hesabım gitmişti. Videolarım yok artık. Yani olmamıştı bir uzun süreden sonra. O zaman benim YouTube hesabım kapanmıştı. Şimdi geri aldım. Ve yeni videomu çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra da ise şu anda kasma isteğim çok azaldı. Yani artık bir Brawl Stars videosu çekemeyeceğimin anlamına geliyor. Yani artık soğumaya başladım. İnsanlar yorum yapmıyor artık. Yapmıyorlar ya yorum. Yani artık sıkıldım. Kapatayım mı kapatmayayım mı diye düşünüyorum. Kapatmayacağım. 30 abonem var şimdi. İlk maçımıza girdik. Daha enerjiksizim artık ben. Yani artık ölme isteğim fazlalaştı diyebiliriz. Öyle de diyebiliriz. Hele bir atla da nasıl götünü sikiyorum gör. Tamam başımda. Piç. A bot, bunlar bot gibi oynuyor işte. Neyse. Neyse. Ben BS'den çıkacağım.
Direkt çıkacağım yani. Dediğim gibi artık oynayasım yok hiçbir şey. Ben artık eğlenemiyorum. Eski ben yok. Eski benden vazgeçin yani. İşte daha enerjiktim. Öyle işte. Neyse. İlk videomuz bu kadardı. 3 dakika falandı. Çok enerjik değilim artık ben. Çünkü umudumu yitirdim ben bir kere. Hatta ben
Ama kontravolta yerine
bakın kanalın şey bak 30 abone. Profilimi ben güncelleyeceğim. Bakın benim orada videolarım var. Yani eski ben yok artık. Bakın onlarda ne kadar şey yapıyorum. Enerjiyim. Bakın mesela.
Merhaba arkadaşlar, bugün karşınıza Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ve daha yeni uyanmadım. Az önce uyandım daha da.
Bakın ne kadar enerjiyim ama artık enerjik değilim. 101 videom var. Ya bak anca bir yorum var. O da benim işte. Bok gibi oynuyorum. Neyse. İlk videomuz bu kadar. 102. videomuz bu kadar. Görüşürüz ve bay bay. Video çekmemi isterseniz ben çekerim zaten.